Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle Roblox parkur oynayacağız.
Ben ablamın kardeşiyim. Ben de ablamın kardeşiyim.
İnşallah geçebiliriz.
Ablamın kardeşiyim ben de Neva.
İnşallah bunu siz de oynuyorsunuzdur. Telefonunuzda, tabletinizde veya elektronik eşyalarınızda yüklüdür. Siz de benimle oynayarak öğrenebilirsiniz. <sighs> Koşuyoruz şu anda. Ama öldüğümüz için konuşamadık.
Sanırım şu
Evet. Yürüyoruz şu anda.
ve hopluyoruz, zıplıyoruz.
Ben oynadığım için sizinle o kadar çok konuşamıyorum. Kardeşim sizinle daha çok konuşuyor.
Ne? Sanırım şuradakiler sanırım ne biliyorum abla.
Arkadaşlar şu anda çok iyi gidiyorduk.
Ama öldük.
Evet. Şimdi şuradan başlayacağız. <sighs> Devam ediyoruz. Hem de kaldığımız yerden.
Yerden. Hop.
Arkadaşlar gerçekten buralar çok zor. Ben buraları bir kere oynamıştım.
Evet.
Geçememiştim gerçekten yani.
Evet.
Bakın arkadaşlar şuradan zıplıyoruz.
Aa, adam şuraya kadar gelmiş değil mi bak?
Şöyle şuradan. Şöyle.
Ama adam nereye gidiyor?
Evet. Hı. İnşallah geçebiliriz yani.
Evet.
Geçemezsek ben çok üzülürüm çünkü. Çünkü buralar...
Aşağı düşersek ölüyüz.
Evet. Ve geçtik.
<laughs> Evet.
Aa, buradan nereye ineceğiz?
Aşağı atlayacağız.
Şuraya atladık. Evet atladık aşağı.
Aşağı atlamamız gerekiyordu. Değil mi?
Aşağı atladık zaten.
Tıp.
Aa, düştük.
Ben şöyle ayağa kalkayım. Ne yapacağım zaten? Ne?
Evet devam ediyoruz. Buradan çapraz çapraz. Size bir kopya vereyim dedim. Çapraz çapraz.
Kırmızılıya değmememiz lazım.
Ve ben değdim. <laughs>
Ama kırmızılıya değmememiz lazım abla, değil mi?
Evet ablacığım, kırmızılara değmememiz lazım.
Yoksa ölürüz.
Burası bizim abla kardeş kanalımız olduğu için yani.
Evet. Bir de minis gemisi çektik.
Umarım videoya like atmayı unutmazsınız.
Bir de minis gemisini çekmiştik.
Evet, önceki videoda.
Ama şimdi de Roblox çekiyorduk.
Bu arada oyunun ismi Roblox.
Evet, Roblox.
Evet, geri geldik.
Ben bütün Minecraft'lar, bütün Roblox'lar ve Sesi Gerçekler yani Red Ball'u izliyorum onları, değil mi abla? Geçebiliriz.
İnşallah geçebiliriz ve size o tür videolarda çekmeyi düşünüyoruz. Zeka oyunları.
Bir de gözümüzü kapatacağız. Bir şey yemeye çalışacağız. Sonra tadını bir yemeye çalışacağız. Yani meyvenin tadını yani adını söylemeye çalışacağız.
Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, yine öldük.
Ama sonunda, acaba sonunda ne var merak ediyorum.
Tam gidiyorduk, öldük.
Sonunda ne var merak ediyorum.
Sonunda galiba şu adam var.
Hayır, o adamın içine gireceğiz yani adam bizi yiyecek de. Oo.
Evet arkadaşlar, geçtik.
Geçtik.
Hangisi seç bakalım Neva?
Yeşil olsun.
Bakalım doğru mu? Doğru. Seç bakalım.
Mor.
Mor mu?
Evet.
No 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 no.
Bir daha deneyeyim dur.
Evet, hemen bir daha deniyoruz.
Önce yeşil.
Evet, önce yeşildi zaten, az öncekinden hatırlıyoruz. Şimdi blue.
Blue.
Yahoo! Bildik. Oo, bakın arkadaşlar daha çok uzun.
Evet.
Nasıl geçeceğimizi.
Abla buldum. Şu gökkuşağının orada bitiyor. Gökkuşağı merdivenin orada bitiyor. Ben de diyorum nerede bitecek?
Evet.
Beyaz beyaz.
Beyaz, siyah.
Siyah siyah ve beyaz. Acaba şuradaki mor yani sarı ve siyah merdivenler acaba yok mu oluyor? Değil mi?
Evet. Ay arkadaşlar ödüm.
Kırmızılı sakın değme. Kırmızı yollaya sakın değme.
Evet. Kırmızı yollara demiyoruz.
Ama kırmızı yuvarlak topları değebilir. Çünkü onlar bizim parkurumuz. Değil mi?
Evet.
Bak şunları değebilir.
Evet, geçtik. Şimdi toplara değiyoruz.
Hop hop hop.
Zıpla.
Zip. Zıbidi zıbidi koş.
Umarım bu tür videoları beğeniyorsunuzdur. Umarım kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsınız.
Pembeleye değmemiz lazım. Morlaya değil. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Sessiz olun arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olun. Çünkü ablam geçemiyor.
Bu arada elim terledi. O yüzden sürekli ölüyorum.
O zaman biraz kendimi beklet.
Ay, nasıl bir zıplamaktır arkadaşlar.
<laughs> Sessiz olun arkadaşlar.
Burada bir gizem var galiba.
Abla sessiz olsana.
<laughs> Ve geçemedik.
Dın dın dın.
Dın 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 dın.
Hayır böyle dın dın dın.
Her neyse.
Bizim ayaklarımız o kadar da ucu değil, değil mi abla?
Evet yani.
O yüzden sessiz.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu mor yerlerden mor pembe midir anlamadım ama. Evet, geçiyoruz.
Mor ve pembe evet.
Şimdi hangilerine basmamız lazım? Kırmızılara mı?
Evet. Aha.
Hayır.
Dın dın dın.
Galiba su mavisi midir, mavi midir işte her neyse.
Mavi mavi mavi.
Mavilere basıyoruz demektir. Arkadaşlar hızlı mı yürüyoruz, bana mı öyle geliyor mavilerin üstünde? Evet.
Böyle sanırım şunlar yok olmuyor değil mi?
Bunlar çok eğlen. Bence yok oluyor. Bakalım.
Yok oluyor.
Yok oluyor. Arkadaşlar çıkamadık.
Doğru bilmişim değil mi? Aa!
Ama bu kadar zor olmamalı arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar. <laughs> Ya öf, nasıl geçeceğiz biz buraya?
Ben biraz heyecanlandım. Koşa koşa gitmem lazım. Koşa koşa.
Arkadaşlar çok kötüyüm.
Hadi geçebilirsin. Çok az kaldı hadi. Çok az kaldı hadi.
Arkadaşlar geçtik.
<laughs>
Aa, buradan nereye gideceğiz arkadaşlar?
Aşağı atlayacağız. Aşağı atlayacağız.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitmiştir. Umarım kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmazsınız.
Hayır bitmedi.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.